Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bu yeni gelen modda PUBG Mobile videosu. PUBG Mobile'daki yeni modu sevmediğim için ben kötü olur yani. Haksızlık yaparlar adamlar falan diye çekmemiştim ama bir çekeyim dedim, ne olursa olsun. Yeni gelen modu sevenler var mı? Ben hiç sevmedim açıkçası. Şu anlık normal harcayamam. Kit lazım. Aha, gördüm orada. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu maç win almaya çalışacağım. İki maç gireceğiz yine. Ses alıyorum. Büyük ses alıyorum. Üst karşıdan. Karşıdan. Şurası sıkıyor sanırım. Yok. Aha, bana sıkan oldu sanırım. Nereden sıkıyorlar bir türlü çözemedim. Şuradan çıkacağım. Sağ tarafında adam var şu an. Burada olabilir. Buraya bir iniş yapayım dedim. Tamam, şu an iyi gidiyoruz. M416'yı alacağım. Şurada var bir tane adam sanırım. Göremedim, hemen şunu ayarlayayım. Burayı da alalım. Bana sıkıyorlar herhalde. Arkadaşlar inşallah temizleyeceğiz. Nedir? Bu benim lootum, benim öldürdüğüm adam lootumu değil. Şu 2x'imizi atalım.
Şu an bayağı kişi sıktı bana. Bir kişi daha sıkıyor ama şu kill çalacağım. Tamam. Ne? Victor abimiz yallah lobi. Yani lobi dedim. Uçağa gitsin. Sonra gelsin tekrar öldüreceğim. Haberi olsun. Bir kitimizi basalım. Bölgede tek kişiyim. Sonra da gidelim. Şeyimizi çağıralım. Mekamızı çağıralım. Bir dakika daha burada bekleyeceğiz daha. İnen var. Buraya indi. Tamam. Bir kişi daha gelebilir. Mekamızı çağıralım hızlıca. Meka açılsın, geliyorum arkadaşlar. Geldi arkadaşlar mekamız. Hemen lootlarını alalım. Famas oynamıyorum ya. Çok ciddiyim. Famas oynamıyorum. M24 alabiliriz. AUG Groza. M4 ve şeyle idare edeceğiz. Yapacak bir şeyim yok. 34 mermi bıraktık. Kişisel şok cihazını da alacağım. Tamam, kişisel şok cihazını da aldık. Şunu da yapalım. Ben Meka ile kalkışımızı yapalım arkadaşlar. Temizledik burayı, çıkıyoruz. İnşallah win gelecek. Ben Mecha ile oynamıyorum arkadaşlar ya. Şey yapıyorum genellikle.
Yani Meka'yı bırakıp anlatamadım. Meka'yı bırakıp sırt roketiyle geziyorum. Meka bence haksızlık. Gereksiz ve haksızlık. Çünkü yani Meka'yı alan adam herkes öldürüyor zaten. Of, boşa zıplıyorum şimdi, ta şuraya gideceğiz. Meka'yı her zaman tam şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Buraya bırakıyorum ama adam gördüm. Aa, ne oluyor? Bug'a girdi oyun. <clears throat> Ses. O da beni gördü ya. Baydım onu. Bomba attı ama. Ne yapıyorsun? Ay. Kaçıyor ya resmen. Tamam. Tamam. Yanımıza drop'umuz da geldi. Drop'umuza bakacağız. Sonra da güzelce roketli gideceğiz. Geldik. AMR'yi alalım. AMR'yi alalım yani. Çünkü arkadaşlar hasara göre AMR çok daha fazla vuruyor. Şuradaki markete uğrayacağım arkadaşlar. Çünkü 8x satılıyor sanırım burada. Ve hasar alıyorum. Hasar yedim. Ay, yemedim de sıkıyorlar bana. Bir tane yedi ama body gitti. Aha, 8x buldum. Güzel. Alamadım. 8x'imizi aldık. Drop'ta adam var. Satmışlar. Ama drop'u ben lootladım canlarım yani. Boş yere. Ne oluyor?
Neyse git. Ne? O kadar yelek vurmam lazım. Bir de, tamam. Kaç leş geldi? Şu an 10 leşimiz var. Böyle konuştum, doğru. Diğer drop'umuza doğru gidelim arkadaşlar. Bir kişi de var. Ona amele deneyeceğim. İki kişi var. Biri baygın. Bir kill çektim. Kimin olduğunu bilmedim. İkisini de aldım ya. Güzel oynadım. Tamam. Biri daha var. Arkadaşlar burayı temizleyip geldim. Kaçtı. Arkadaşlar biri var şu an yakınımda. AMR deneyeceğim. Nerede? Aha, iki kişiymiş. Kusura bakmayın, size arkanızdan vuruyorum. 1 2. Hadi. Hoppa. Bir kişi daha gördüm. Yapma. Neyse can basalım, can. Boş ver, boş ver, can bas. Hızlı. Tamam. Ne? O ne öyle? Aha, son adammış. 3 kişi görmüştüm son. 19 kill. Güzel arkadaşlar bu maçımız. Hemen diğer maçımıza geçelim. Başladık arkadaşlar. Bu maç adamlar zor geldi. Sıkıntı olur. Yani maç win gelemeyebilir. Ama ümidi kesmek yok. Hayır. Vallahi silah buldum.
Şurada biri daha var da. Ne? Abi. Şaka gibi. Acayip şaka gibi arkadaşlar. Bu ne? Hayatımda böyle bir şey görmedim ben. Adam geliyor beni manyetik silahla tutuyor. Canımı azaltıyor, öldürüyor. Böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Aha burada direkt. Alırdım onu ya. Canı acayip az arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu maçımız da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.